Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizde geçtiğimiz ders görmüş olduğumuz Türk Edebiyatı'nın devirlere ayrılması konusundan sonraki dil bilgisi sorularımız, dil bilgisi konularımız üzerinde duracağız. Konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Değerli öğrenciler, şimdi bu dil bilgisi sorularını bu videomuzda işleyerek konumuzu pekiştireceğiz. Sizler de bu konuyu işledikten sonra kitabınıza not alarak veya defterinize not alarak çalışmış olacaksınız ve okulda öğretmeninizle beraber bu konuyu işlerken öğretmeninizin sorularını cevaplamış olacaksınız. Şimdi dil bilgisi sorularımızın birincisine baktığımız zaman bize şöyle diyor. Okuduğunuz metinden alınan İslamiyet'in Türkler arasında yayılması 10. yüzyılda gerçekleşmiştir cümlesinde rakamdan sonra kullanılan noktanın kullanım amacını belirtiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz noktanın birçok kullanım alanları var. Özellikle birincisi nedir? Biten cümlenin sonuna konur. Fakat burada bizden rakamdan sonra konulma amacını bakın sormuş. Dolayısıyla eğer bir rakamdan sonra noktayı koyuyorsak, nokta işaretini koyuyorsak bu ıncı, üncü anlamına gelir. Yani o kaçıncı derecelendirmeyi yapmış bunu ifade eder. Şimdi burada 10 rakamından sonra konduğu için burada 10. diye bir derecelendirme ifadesi yapmış. Bundan dolayı buradaki yüzyılı kaçıncı yüzyılda olduğunu ifade etme amacıyla konmuş. Bundan dolayı biz şöyle okuyoruz. 10. yüzyılda derken yani 10 yüzyılda demiyoruz orada. 10. yüzyılda diyoruz. İşte nokta bu sıralamayı, derecelendirmeyi yapıyor. Mesela birinci öğrenci diyoruz mesela, değil mi? Üçüncü kat diyoruz mesela. 10. kat diyoruz. İşte burada 10 rakamının, bir rakamının yanına bu noktayı koyduğumuz zaman onun derecesini, mertebesini ne yapmakta? İfade etmekte. Incı, inci, uncu anlamı vermektedir. Bundan dolayı birinci sorumuzda Roma rakamıyla gösterilen 10'un yanına konmasının amacı budur kıymetli öğrenciler. İkinci sorumuza bakalım. Okuduğunuz metinden büyük harflerin farklı kullanım amaçlarına örnek olabilecek cümleler bulunuz demiş değerli öğrenciler. Şimdi metne bakarsak değerli öğrencilerim, mesela Varlığı belgelerle kanıtlanan ilk ve en önemli İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı dönemidir derken, mesela İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı dönemi bir özel isimdir. Özel isimlerde arkadaşlar ne yapılır? Büyük harf kullanılır. Gene cümle başında büyük harf kullanılır. Mesela orada bakın şaman, kam, baksı, ozan gibi adlar verilen kişilerce kopuz eşliğinde söylenmiştir derken şaman kelimesi cümlenin başı olduğu için kullanılmıştır. Gene bakın altın yaruk, sekiz yükmek, ırk bitik kelimeleri nedir? Eser ismidir, kullanılmıştır. Gene bu da dinlerinin etkisiyle yazılmış metinlerdir derken bu da nedir? Bir din, Budizmin bir Budizm dininden bahsetmektedir. Dolayısıyla orada ne yapılacaktır? Büyük harfle başlayacaktır. Gene Mani dini derken Maniheizm'den bahsetmekte. Maniheizm nedir? Bir din ismidir. Dolayısıyla büyük harfle başlayacaktır. O zaman arkadaşlar ülke isimleri, mahalle isimleri, din isimleri, ondan sonra bu isimlerle ilgili ırk isimleri, millet isimleri, bunlar ne yapılacaktır? Büyük harfle başlayacaktır. Gene bir mısrada, şiirde mısra başı büyük harfle başlayacaktır. Gene bakın Kutadgu Bilik, Divan-ı Lügat Türk, Atabetül Hakayık, Divan-ı Hikmet isimlendirmelerini görüyoruz. Eser isimlerini görüyoruz. Onlar da eser ismi olduğu için, özel isim olduğu için büyük harfle ne yapılmıştır? Yazılmıştır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar büyük harfler değişik yerlerde değişik amaçlarla ne yapılmaktadır? Kullanılmaktadır. Büyük harflerin biraz önce de ifade ettiğimiz üzere farklı kullanım amaçları vardır. Biz de biraz önce metinden örnekler verdik. Siz de metinden değişik örnekleri bularak defterinize yazınız arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, üçüncü sorumuzda diyor ki aşağıdaki parçada yazımı yanlış olan kelimelerin altını ne yapın diyor, çizin diyor değerli arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şehirlerde giderek artan bir betonlaşma hareketi vardı. Bu durum beni de ailemi de çok üzmekteydi. Yaşadığımız evde bundan nasibini alacaktı galiba. Şimdi burada evde derken ev ve Bitişik yazılması gereken D ekini görüyoruz. Fakat ayrı yazılmış. Dolayısıyla burada bir yanlışlık yapılmış değerli öğrencilerim. Evet, yaşadığımız evde derken yaşadığımız evde değil evde olacak. Bitişik yazılacak. Burada bir yanlış yazılma görüyoruz arkadaşlar. Gene yaşadığımız evde bundan nasibini alacaktı diyor galiba. Burada alacaktı derken gene bir yanlışlık yapılmış. Alacaktı olması gerekir. Çünkü K sert bir ünsüzdür. Sert ünsüzün yanına bir ünsüzle başlayan ek geldiği zaman o da sertleşmesi gerekir. Buna ünsüz benzeşmesi kuralı diyoruz. Burada alacaktı arkadaşlar ne olmalıdır? D değil de T şeklinde yer almalıdır. Dolayısıyla alacaktı değil, alacaktı şeklinde yazılmalıdır. Devam edelim. Çünkü komşuların hepsi evlerini terk edip apartman yapılmasına izin vermişlerdi. Bir tek biz kalmıştık buna boyun eğmeyen. 1975'de demiş. Burada da gene bir yanlışlık yapılmış arkadaşlar. 1975 T olması lazım. Çünkü 5'te Ş ile bitmiş. Ş nedir arkadaşlar? Sert ünsüzdür. D ise yumuşak ünsüzdür. Bu gibi tarihlerden sonra kesme işaretiyle ayrıldıktan sonra ekler. Buradaki ek kendisinden önceki tarihin kelimesinin bittiği sert ünsüze benzeşmesi gerekir. O yüzden 1975 D değil de 75 T olmalıdır. Evet, 1975'te evlenen annem ve babam yıllardır bu bahçeli evde yaşamaktaydı. Bu evde pek çok anı biriktirmişlerdi. Burada arkadaşlar gene bakıyoruz, biriktirmişlerdi. Evet, orası doğru. Onlar için evden vazgeçmek. Evet, burada vazgeçmek kelimesine bakıyoruz. Anıları da yok saymaktı sanki. Yine bir ilkbahar. Evet, ilkbahar burada ne olmalı arkadaşlar? Bitişik yazılmalı. Havada rahatlatıcı bir esinti, insanı kendinden geçiren hoş bir koku vardı. Annem de, evet burada da de ayrı yazılması gerekiyor. Annem de değil de annem de bunun etkisinde kalarak yine hayallere dalmıştı anlaşılan derken orada da de ayrı yazılmalı annem de derken. Çünkü insanın geçmişteki güzellikleri unutması elbette mümkün değildi. Burada arkadaşlar ki ayrı yazılmış, yanlış.
Geçmişteki güzellikleri derken orada bir sıfat yapan ki da'd'ye bitişik yazılması gerekir. Bağlaç değil. Dolayısıyla burada da ki yanlış yazılmış değerli öğrencilerim. Evet değerli öğrencilerim, ne yaptık? Dil bilgisi çalışması üzerindeki bu yanlış yazılan örnekleri yapmış olduk. Evet, devamında sıra sizde diyerek öğrendiğiniz bilgilerden hareketle aşağıdaki parçaların Türk Edebiyatı'nın hangi dönemlerine ait olduğunu söyleyiniz demiş. Arkadaşlar birinci parçaya baktığımız zaman hayali şem'i ruhsarın ko yansın hane-i dilde, perin ol şem ayakıp şevk ile pervaneler dönsün. Bu arkadaşlar bir beyit ve içinde Arapça Farsça kelimeler geçmekte, uzun sesler geçmekte. Bu metin divan edebiyatı metnidir ve divan edebiyatı metinlerinden alınmıştır. İkinci metne baktığımız zaman öpken gelip ogradım, arslanlayu kökledim, alplar başın togradım, emdimeni kim tutar? Evet, bu metinde arkadaşlar dörtlükle yazılmış, hece ölçüsüyle yazılmış ve içeriğine baktığımız zaman İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı özelliği gösteriyor. Bu metinde İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı sözlü geleneğine ait bir metindir. Üçüncü metne bakalım. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri, anlat biraz. Evet, bu metinde arkadaşlar bakın hem sade yazılması hem ölçü olarak serbest ölçüyle yazılması ve dikkat edin orada sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin derken Cumhuriyet sonrası Türk Edebiyatı'na ait olduğunu görüyoruz. Çünkü Türkiye Osmanlı dönemi bittikten sonra Cumhuriyet'le beraber Türkiye Cumhuriyeti olarak ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti. Bu ifadelerden ve içerik özelliklerinden hareketle Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na ait bir metindir diyoruz. Ve son bölüme baktığımız zaman bilgelik yangılmaz, yirçilik azmaz. Burada da arkadaşlar İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı dönemine ait ne var? Bir atasözü, özlü söz var. Dolayısıyla bu da İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait bir atasözüdür. Bu şekilde verilen metinleri adlandırıyoruz arkadaşlar. Gene araştırınız diyerek hat sanatı, yazı tipleri, karakterleri, kağıt, kitap, kütüphane konularından birini araştırınız demiş. Bunu öğretmeniniz ödev verirse araştırırsınız. Bu dil bilgisi sorularına da şöyle bir göz atıp dersimizi tamamlayalım. Diyor ki dil bilgisi sorularında Türkiye Türkçesinin gelişmesi için de yeni lisan hareketinden sonra en geniş çalışma dil inkılabıdır.
1928'de Latin alfabesinin kabulü, 1932'de Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin yani Türk Dil Kurumu'nun kuruluşu bu hareketin önemli halkalarıdır. Yukarıdaki parça okuduğunuz metinden alınmıştır. Bu parçada geçen noktalama işaretlerinin parçadaki kullanım amaçlarını açıklayınız demiş değerli arkadaşlar. Hızlıca şöyle bir göz atarsak biliyorsunuz noktalama işaretlerinin amaçlarını birinci sınıfta öğrenmiştik. Bu sınıfta bunları tekrar ederek pekiştiriyoruz. Mesela burada arkadaşlar kesme işaretini hemen görüyoruz. Lisan hareketi derken orada bakın kesme işareti kullanılmış. Ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Kesme işaretini gelen çekim ekinden dolayı ayırmak için özel isimleri ne yapıyoruz? Ayırmak için kullanıyoruz. Burada yeni lisan hareketi de özel bir isimdir, adlandırmadır. Burada kesme işaretiyle ayırmış oluyoruz. Gene dil inkılabı ifadesi de özel bir ifadedir, özel bir isimlendirmedir. Orada da kesme işaretiyle çekim ekinden sonra ayırmışız. Yine 1928 tarih ifade etmektedir. Tarihlerden sonra gelen çekim eklerini ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayırmak için kullanıyoruz. Gene Latin alfabesinin kabulü 1932'de derken burada da bir tarih var. Bu tarihten sonra gelen çekim ekini ayırmak için ne yaptık? Kesme işaretini kullandık. Gene arkadaşlar cümlenin sonunda nokta konulmuş. Nokta da nedir? Yargı ve anlamca bitmiş cümlelerin sonuna konan bir işarettir. Bu da cümle bitimlerinde kullanılan işaret olarak ifade ediyoruz. Ve devam edersek arkadaşlar parantez işaretini görüyoruz. Parantez işareti de bir açıklama yapılmak amacıyla veya bir kurumun, bir kuruluşun farklı bir ismi varsa bunu belirtmek amacıyla yapma gereği duyduğumuz zaman bir ifadeden sonra parantez içine alıyoruz. Burada da Türk Dil Kurumu'nun ilk adı Türk Dili Tetkik Cemiyeti'dir arkadaşlar. Daha sonra Türk Dil Kurumu olarak değiştirilmiştir. Bunu ifade etmek için, yanlış anlamamak için, daha iyi öğrenmek için ne yapılmış? Parantez içinde bize verilmiş. Konumuz içinde bize verilen parçadaki noktalama işaretlerinin kullanım amaçları üzerinde durmuş olduk. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve videolarımızı likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.